Porland Atölye'de geleneksel humus tarifini yeni bir yorumunu çalışacağım. Nohutlarımı akşamdan ıslattım. Geleneksel humus yapma yöntemini de biliyorsunuz. Nohutlar bir gece evvelden ıslatılır. Benim size tavsiyem tuz ve sirke de eklemeniz. E, nohutlar belli bir yüzeye geldikten sonra şişirebilir. Şiştikten sonra e, ocağa yerleştireceğiz. İyi eğer dinlendirdiyseniz akşamdan nohutlarınız yaklaşık bir buçuk saat içerisinde kendini bırakacak, yumuşayacak. Benim tavsiyem kabuklarını soymanız. E, humus hazırlığı için e, birinci aşamamız bu. İkinci aşamada e, ben ananaslarımı hazırladım önden doğrayıp ve onları tarçınla birazcık lezzetlendireceğim. İyice tarçına buladıktan sonra bir fırın kabına yerleştiriyorum. Eşit aralıklarla fırın kabında her tarafının hava alacağı gibi yerleştirdikten sonra önceden ısıttığım fırına yüz seksen derecede hazırladığım fırına yerleştireceğim. Yaklaşık yirmi beş dakikadır ısınan ananaslarım e, tarçınla lezzetlendi. Biraz esmer şeker de ekleyebilirsiniz bu aşamada. Nohutlarımı kontrol edeceğim. Akabinde humus hazırlığımı yapmış olacağım. Yaklaşık dört yüz gram e, nohut ve yarım çay bardağı kadar e, tahin, zeytinyağı ve sarımsakla ezerek hazırladım. Ben el ezmesi tekniğini tercih ediyorum. E, elektrikli aletlerden geçerek de yap- geçirerek de hazırlayabilirsiniz. Humusu büyük bir çana alıyorum. Fırında tarçın aromalandırdığım ananasları yerleştiriyorum. Humusun içindekinden farklı olarak bir parça daha tahin ekledim. Biraz portakal kabuğu. Yarım portakalın suyunu ekliyorum. Böylelikle ananasın ekşi tadına destekleyecek bir de portakal geliyor.
Ananas boylarını servis etmek istediğiniz şekle göre seçebilirsiniz. Daha küçük parçalar yaparak küçük meze tabaklarında olabilir. Benim gibi yanına isterseniz biraz daha büyük parçalar yapıp kıtırlar ekleyip bir nevi ana yemek gibi bile sunabilirsiniz. Lezzetlerinin birbirine geçmesi için on beş yirmi dakika kadar bekleteceğim. Çünkü humus ılıktı, ananaslar sıcak. Ee, ortada, orta ılıklıkta tatlarını birbirine geçiren bir karışımım var. yirmi dakika kadar beklettikten sonra servise hazır olacak. Servisi için ananas dilimlerini kullanacağım. Orta dilimi tercih ediyorum. Dekor için tekrardan portakalı tercih ettim. Onları da hazırlıyorum. Egzotik meyveler bizim kültürümüzde daha yeni ana yemeğin içine yerleşmeye başladı. Aslında tekrardan girdi diyebiliriz. Çünkü geleneksel mutfakta aslında çokça meyve ve e, et kombini vardı. Tabii şimdi bitkisel beslenmeyle yeni bir sürece daha girdik. Yeni lezzetler keşfediyoruz. Bu şekilde herkese bir tane ya da paylaşabilirlerse bir kişiye iki tane, nasıl isterseniz, ama çok lezzetli ve sevilen bir lezzet olduğu için herkes bir tane alacaktır. E, humus ve ananas kombinini bu şekilde servis edebiliriz. Afiyet olsun.